Doğrultusunda çetin mücadeleler verdiğimiz İYİ Parti'deki görevlerimizden Antalya İl Başkanı Karacan'ın yönetememe krizi sonrasında ortak iradelerimiz sonucunda almış olduğumuz karara istinaden yol arkadaşlarımızla birlikte İYİ Parti Antalya İl Yönetim Kurulu üyeliğimizden istifa ediyoruz. Her birimiz İYİ Parti'de onlarca dost ve arkadaş biriktirdik. Dostlarımız ilelebet baki kalacaktır. Bu hikayede bizlere yürüyen tüm yol arkadaşlarımıza, genel merkez yöneticilerimize teşekkür ediyor. Siyasetin savaş alanı değil bir uzlaşı alanı olduğunu hatırlatarak dostça yollarımızı ayırıyoruz. Buradaki tepkimiz kesinlikle Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener değildir. Atatürk'ümüzün ilkeleri ışığında demokrasi ve adalete inanan, Cumhuriyete yürekten bağlı demokrasi mücadelemizi devam edecektir. Burada Antalya İl Başkanı ve etrafındaki oluşturduğu 3-4 kişilik karar mekanizmasına dair bazı sorularımız sormak istiyoruz. Bir gün olsun İYİ Parti Antalya milletvekilleri ile toplumun ihtiyaç duyduğu herhangi bir yerde bir araya geldiniz mi? Toplantılarda varsa yoksa CHP'yi eleştiriyorsunuz. İktidarın AKP ve MHP olduğunun farkında değil misiniz? Görevden istifa edenlerin eleştirilerini şiirle, sazla, sözle geçiştirmek ne kadar doğru? Birebir ikili görüşmemizde, arkadaşlar burası çok önemli. Birebir ikili görüşmemizde abi genel başkan yanlış yapıyor, İttifaksız seçime girersek seçimden sonra tabela partisi oluruz dediniz mi, demediniz mi? Ben çocuklarım üzerine yemin ediyorum söylediğine dair. Peki sen edebilecek misin? Partinin siyasi görüşünün değil de kişinin görüşüne güdümlü ilerleyip paranın gücüne göre partiyi evirip çevirdiğiniz doğru mu? Göreve geldiğinizden bugüne bir tek komisyon kurdunuz mu? Göreve geldiğinizdeki üye sayısı %50 azalmıştır. Kendinizi bu düşüşün neresinde görüyorsunuz? 99 kişiden 40 kişiye düşmüş olan yönetiminizle daha ne kadar görevde kalmayı düşünüyorsunuz? Geçen hafta yapılan ilçe başkanlarının toplantısında Kepez İlçe Başkanı İl Yönetim Kurulu'ndan 40 tane istifa var. Bunlarla alakalı önlem almayı düşünüyor musunuz sorusuna bunlar neden istifa ediyorlar diye sorduğunda böyle bir istifanın olmadığını, 7-8 kişinin istifa ettiğini vurdum durmaz tavırlarınızla beyan ederek istifaları yalanladınız. Bir gün sonra İl Yönetim Kurulu toplantısında ise kendi dağıttığınız listede 51 kişinin istifa ettiğini beyan ettiniz. Neden tutarsız ve yalan beyanlarla bulundunuz? İl Yönetim Kurulu'ndan bu kadar arkadaş istifa ederken neden önlem almadınız? Öte yandan belediye başkanları ve meclis üyeleri başka bir siyasi partiye katılırken neden tepkisiz kaldınız? Disiplin Kurulu üyesinin yönetim kurulu toplantılarına katılması doğru mu? Meclis üyesi adayı olmak için yönetim kurulundan istifa eden isimler nasıl olur da yönetim kurulu toplantılarına katılabilir? İstifalarını dikkate almadığınız kaç kişi sonrasında partiden istifa etmek zorunda kalmıştır? Genel seçimlerde çalışmadığınız gibi önümüzdeki yerel seçimlerde de sadece genel başkan ve belediye başkan adaylarıyla fotoğraf çektirerek seçim alabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Genel seçimlerden sonra yaptığınız konuşmada başarısızlığı ben mi masadan kalktım, sonra ben mi oturdum diyerek Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'e hedef koymanız ne kadar doğruydu? Genel seçimlerde birçok sandık boş kaldı. Yerel seçimler öncesinde ilçe başkanlarını sırf belediye meclis üyelerini kendiniz yazabilmek için görevden aldırmanız ve ekiplerini tasfiye etmeniz partiye ne kadar ne kazandıracak? Siz kimin projesisiniz? Sadece kurucu il yönetiminde bir kere toplantıda görünürüz. 4 yıl hiçbir yerde görünmediniz. Genel başkan bile sizi tanımazken siz kimlerle beraber yol yürüyordunuz? İnsanları sosyal medyalardan fişlediniz. Sizin sosyal medyanızda Genel Başkanımız ve İYİ Parti ilgili bir tane paylaşımınız yoktu. Nasıl oldu da birden İYİ Partili oluverdiniz? Genel Başkan Sayın Meral Akşener'i kimler kandırıp da sizi buraya il başkanı olarak getirdi? Niye yönetim kurulu üyeleri ve ilçe başkanları ile toplantı yapıp ortak kararı almıyorsunuz? Neden tek başına karar veriyorsunuz? Yönetim kurulu üyelerini siz süs olarak mı kullanıyorsunuz, görüyorsunuz? Karakterli ve onurlu insan kendi davuluna kendi tokmağıyla vurur. Sizin davulunuza tokmağı kim vuruyor? Partide bir sürü emektar insanlar vardı. Kibriniz yüzünden onları da partiden uzaklaştırdınız. Bugüne kadar İYİ Parti için verilen emekleri neden hiçe saydınız? Seçim zamanında SKM kurdunuz. Partiye gönül veren, görev yapan eski il başkanları, ilçe başkanları, kurucular kurulu üyelerini ve partinin ileri gelenlerini arayıp fikir alışverişinde niçin bulunmadınız?